Kapıyı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Merhaba arkadaşlar. Yani <laughs> evet.
geç kaldın.
O yüzden Mikail de
Arkadaşlar bu arada mic alıyoruz.
O yüzden bakın size göstereyim. Tada tada. Bunu alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın bedava Brawl Pass almamızı istiyorsanız elli bin T L.
elli bin T L mi?
Ama like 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 like.
Tamam tamam. Arkadaşlar like atın arkadaşlar ve
Yorumlara like yazın.
aynen kalp bırakacağız size.
Bir tanesine bok gibi video yazmışsınız.
Aynen.
O ne alaka ya?
Aynen ya, ona alaka ya İrem o
Şaka yaptım, çok pis bok gibi video olmuş.
pis bok gibi videomu. Ne diyorsun lan Mikail ya?
Oğlum cidden o ne ya arkadaşlar, videosu çekmişim.
Bu arada arkadaşlar fazla özür dilerim yani e, akşam on beş oldu arkadaşlar ya hala.
Arkadaşlar bu video yarım kalırsa bize suçlamayın. Suçlayın hatta ya. Bütün yorumlarınız buna gelsin. Oğlum internet gidiyor.
Ha?
Arkadaşlar internet internet parası verin, internet alam.
<laughs>
Yandan da gülmeler var ha. Allah belanı versin.
Arkadaşlar size bir şey değil mi? Size kız videosunu yapacaktık ama onu yarın yapalım mı?
Bence yarın. On, onu yorumlara yazın. Ben size beş gün sonra yayınlarım. İllahi.
beş gün mü?
İllahi. Yani iki üç güne yayınlamazsak beş güne anca.
Tamam.
Demek ki başka planlarımız vardır.
Eğer siz istiyorsanız yani.
İstemiyorsanız boş verin.
Bu arada arkadaşlar herkes şanslı. Bizimki niye şanslı değil arkadaşlar ya?
Arkadaşlar meg
İnşallah mega kutudan bana bir şey yap olur. Yani çıkar. Yani mega kutu video. Mega kutu.
Arkadaşlar mega kutumuz geliyor bu arada bize.
Evet.
Bize mega kutu geliyor.
Onu yapmak istiyor.
İnşallah sorucu gelir.
Sorucu evet ya. İnşallah sorucu bize dua edin ya. Hiç çok çok iğrenç karakterlerim var.
Bir de bir tanesi mal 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 yazıyormuş.
Aynen ya arkadaşlar, o zaman üzücü oluyor. Değil mi?
Arkadaşlar öyle bir şey yazmayın ben dedim diye. Vallahi yazarlar.
Çünkü mal yazmayın, o zaman üzücü oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar üzülürüz, like atmayız vallahi.
Aha az kaldı.
Arkadaşlar like almamızı istiyorsanız elli bin like.
Mine.
Yine tek T L diyecektim Allah'ım.
Oha. Yuh diyor. Arkadaşlar saklambaç oynay oynamak istiyor musunuz? Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Fortnite videosu yapalım mı? Yani gerçek yapmayalım öyle şakada.
Arkadaşlar gerçek hayat Fortnite videosu gelmesini istiyorsanız elli bin like.
Yok lan, altmış like. Kaç like kaç like gelsin?
Siz isteyin, biz yaparız. Diğer YouTuber'lar gibi otuz bin like, elli beş bin like falan değil. Siz yorumlara yazın, biz yaparız.
Aynen arkadaşlar. Konuşamadım.
Arkadaşlar.
Ha bu arada bize bu çıkacak ya.
Kankiler. Herkes arkadaşlar diyor ama ya.
Kanki.
Biz de kankiler diyen bari.
Kanki diyelim biz de. Bu arada arkadaşlar İrem Bilal da gelecek zaten. Yani
Onların da gelmesini istiyorsanız elli bin like.
elli bin like.
Arkadaşlar bu arada ben oynuyorum. Şu an yani Ahmet oynamıyor ona göre.
Aynen Bilal oynuyor.
Ben oynuyorum ben Mikail. Arkadaşlar bir tane takipçiniz gelmiş bizim kulübe. Siz de gelin ve beraber Brawl Stars oynayalım.
Aynen arkadaşlar, siz de bir, bir kişi bize katılmış. Aa, iki kişi. Yok ya, bir, bir öbürü bir sen. Kaldı arkadaşlar. Ha.
Arkadaşlar bu arada bizim kulübe gelmeyi unutmayın.
Aynen, sonra beraber oynarız.
Bir şeyler yaparız.
Aynen kazandık. Şu adamı Oha!
Ne bağırıyorsun lan milletin içinde?
Oğlum ne yap? Arkadaşlar.
Baskın yedik.
Baskın.
Kestik.
Aha.
Arkadaşlar videoyu kestik daha yeni. E doksana gördük. Oh.
Hadi girsen oyna ya.
Aspa şehire girdim.
Hii. Ne yaptın oğlum?
Arkadaşlar.
Lan sen salak mısın Mikail?
Galiba.
Oğlum arkadaşlar özür dilerim ya.
Arkadaşlar vallahi özür dilerim.
Bugün video saçma oldu gene ya.
<laughs> Arkadaşlar bir T L diyorum, bir şunu açıyorum. Böyle şey olmaz olsun ya.
Böyle bir şey olmaz olsun resmen.
Arkadaşlar ben videoyu...
Arkadaşlar şimdi başladık videoya.
Aynen. Bu arada katılan arkadaşın profilini falan da gösterelim. Şöyle bir şey. Ezik karakterleri var ama biz yine de sayıyoruz ve onu kardeş diyoruz.
Yani ve ona aynen ona yardım ederiz. Yani
Onlar on, ona mega kutu açmamızı istiyorsanız Söylemeniz yeterli.
Yani bize gel. O bize gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar onun hesabına geçmemizi istiyorsanız beş like.
beş like mı? Tamam.
Arkadaşlar
Olsun yani. Olsun.
Arkadaşlar bir de benim hesabımı görmek istiyorsanız
Bu arada arkadaşlar G T A beş video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı.
G T A beşte G T A beş ama nasıl yüklenir onu filan göstermiştik.
Evet.
Brawl Stars göstereceğiz diye G T A beş gösterdik. O videoya da o videoya da gidebilirsiniz.
G T A
Çok eğlenceli oldu.
Aynen arkadaşlar.
Brawl Stars yükleyeceğiz. Aa, G T A beş yükleyeceğiz.
<laughs> Oğlum G T A beş G.
Kafaya gitti ya.
Kafa gitti arkadaşlar ya. Bizim beynimiz kalmadı. Kafa gitti. Kafa boş boş.
G T A beşi görünce gitti kafa.
Arkadaşlar e, Brawl Stars TikTok videosunu izliyorsanız, istiyorsanız like atmayı unutmayın ve ve gene e, e, komik video istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada tuvaletin kafasını, kafan, kafamızı tuvaletin içine sokmamızı istiyorsanız elli bin like.
Bu sefer cezamız ne olsun biliyor musun arkadaşlar? Cezamız bu sefer e...
Kaka yalama.
<laughs> oğlum kaka yiyecek. Kaka yiyecek arkadaşlar, kaka yiyecek. Yanısında işeyeceğiz ve suyusunu işi su olacak.
Hayır ya, kuş boku yalayacağız.
Tamam onu yaparız.
Arkadaşlar bunu yapmamızı istiyorsanız elli beş bin like.
Like. Aynen arkadaşlar elli beş.
Arkadaşlar bu arada konuşurken bir de adamı öldürüyorum ve kazanıyorum.
Oğlum bir türlü kazanamadık ya. Video şimdi uzun sürecek değil mi?
Kazandık. Arkadaşlar videoda karakter çıkarttım.
<gasps> Karakter çıkardık.
Oha, karakter çıktı.
Oha.
<laughs> Şaka şaka ya.
Karakter çıktı. Bu ne lan?
Motor Stars bizi al videona. Motor Stars Motor.
Ee, bu mu çıktı?
<laughs> Evet. Çıktık.
Güzel.
Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı.
Eğer beğendiyse
Daha daha fazla böyle Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
aynen.